Merhaba. Protherm Puma Condens yoğuşmalı kombi kullanımı. Yaklaşıyorum, görüyorsunuz dijital kombi. Açma kapatma düğmesi, geri düğmesi, ayar butonları düğmesi. Görüyorsunuz, bakın şu anda petekler yanıp söndüğünü söylüyor bana. Bir kere daha bastığım zaman sıcak suyu gösteriyor. Şuradan eksiltiyorum. Arttırıyorum. 50 derece ayarladığım zaman sıcak su yanıp sönüyor. 50 derece ama onay vermem lazım. Onayladım. Şimdi diyelim ki kalorifer tesisatını azaltmak istiyorum veyahut da arttırmak istiyorum. Bir kere daha basıyorum, bir kere daha basıyorum, bir kere daha. Kalorifer tesisatı yanıp sönerken kalorifer ışıkları bakın 45 derecede ayarlanmış. Arttırmak istiyorum. 50 derece yaptım. Burada işim bitmiyor. Onaylamam lazım. Onayladım. Şimdi tekrardan başlıyorum. Kalorifer peteğini ayarladım. Basıyorum sıcak suyu. 50-48 derece. Sıcak suyu 50 dereceye getirdim. Onayladım. Barın azaldığını nasıl anlarım? Bir kere daha basıyorum. Bakın bar işareti yanarken 1.6. Su iyi seviyede. Normal. Onayladım. Bir kere daha bastım. Burayla bir işimiz yok. Kaloriferler yanıp sönerken eksiltiyorum. 45 derece onayladım. İyi günler.